Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım, sefalar geldiniz. Arkadaşlar bugün ekranı başta görmüş olduğunuz gibi ucuz, orta ve pahalı hesapları inceleyeceğiz. Bize toplam 3 tane hesap verildi. Bu hesapları sizlerle beraber inceleyeceğiz ve hesabın detaylı detaylı inceleyecek. Kaç destansı var, kaç efsanesi var, kaç epik var, KD'si kaç, yani hesabın böyle didik didik yapacağız. Dedektif oluyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz dedektif oluyoruz. Hile incelemeyeceğiz ama bu sefer hesapları inceleyeceğiz. Bu arada bugün yanımda Edip var. Edip de bana yardımcı olacak. Edip öncelikle karşım hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın kral, iyi misin? Umarım çok iyisindir.
Çok iyiyim abi. Sen nasılsın? Seni sorma.
Ben de vallahi Allah'a şükür çok iyiyim. Eğer arkadaşlar bu tarzda videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu sene şöyle bir 50 like istiyoruz. 50 like gelirse daha da çok hesapları inceleyeceğiz. Çünkü dolu dolu hesaplar var. Bu arada hala abone değilseniz 11.000 aboneye çok az kaldık. Abone olup bildirimlerden tümünü aktif hale getirirseniz çok mutlu oluruz. Şimdi ilk hesabımız biliyorsunuz ki Mars'ın hesabına toplam 7000 TL para yatırılmış. Öncelikle ben hemen bir KD'sinden başlamak istiyorum. KD'sinden yavaş yavaş o kostümüne gitmeye çalışacağım. Şöyle görüyorsunuz zaten hesabın ne kadar <laughs>
Bot bir çocuk ya. 2.88 abi.
2.88 güzel bir KD'si. Asus'ta olmasına rağmen KD'si 2.88. Bunun biraz 3.5 olsaydı belki bir tık daha güzel olabilirdi. Şimdi girelim bakalım nelerimiz var. Bayağı bir destansı var bu arada. Diyecektim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 destansısı var. Ve kaç efsanesi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 tane efsanesi var. Epiklerden de bayağı dolu dolu var. Hesabımızda o kadar 7000 lira yatırılmasına rağmen bayağı da güzel şeyler çıkmamış. Keşke daha da güzel şeyler çıksaydı, belki daha güzeldi. Çünkü biliyorsunuz ki o sarı mumya, beyaz mumya ve mavi mumya setinden açarsanız banko bir tane çıkıyordu zaten. Eğer yani 2-3 bin lira oradan denseydi belki güzel olabilirdi. Araba falan da çıkmamış zaten. Arkadaki silahlarımızda böyle silah desenlerimize hızlı bir şekilde bir bakalım. Böyle M4'ün tek bir silah, şöyle skinlerimiz var. Aa bak bak bak. Koran komedi. Maskara zannettim bu arada. Dedim herhalde maskara dedim. Helal olsun be kardeşim. Mars yanlışlıkla maskara diyordum ha.
Çakmaz.
<laughs> Var bir maskaranın bir değişi. AKM'nin tek bu deseni var. Başka M16'nın şu deseni çok güzel yükseltilebilir. M16'sı çok güzel bu arada. 7 tane yükseltilebilir silahlarımız var ve bu arada MK'nın deseni çok güzelmiş bu arada. Ben çok beğendim. Şu görünüş falan harikaymış. Bunu da güzel çıkartmış. Bunlar zaten biliyor. Oy ölüm duruyor. Bunlar zaten Royal Pass'ten falan çıkıyordu. MG de bunlar da Royal Pass'ten çıkıyor. Başka yükseltebilir silahlarımıza M16, M2 bir de palamız var. Diğer hesabımıza geçiyoruz. Bakalım diğer hesabımızda hangi güzel kostümler var ve ne kadar yatırılmış. Sırada ikinci hesabımız var. İkinci hesabımızın namı değer Edip'in, yani şu an videodaki olan arkadaşımızın hesabını hızlı bir şekilde aldık. Ben bir hesabı bir KD'sine bir bakalım neymiş rankı neymiş falan. Kardeşim bu rank ne? Bu rank ne kardeşim?
Abi ban yedik ya, o yüzden oldu ya.
<laughs> Olsun kankam ya, sıkıntı yok.
Kasmaya üşeniyorum.
Bu arada Edipler ban yedi. Takımlarından bir tanesi hileymiş. Hile olduğunu bilmiyormuş. Adamlar nereden bilsin? Kaç efsanevi var? Kaç destansı var? Kaç epik var? Kaç arabamız var? Şimdi ortanca hesabımıza geçtik. Ucuz orta pahalı olarak en sondaki hesap o kadar çok güzel ki muazzam bir şey ya gerçekten.
Şimdi hesabımıza bir bakıyoruz. Bu arada bu M4 yükseltilebilir, hiç bizimden kaçmada değil. Şimdi oy vampir setimiz var. Kral sen ne yapalım ya? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane destansı, 54 tane de efsanevisi var. Gerçekten çok güzel ama en önemli, en dikkat çeken şey hani böyle çok nadir çıkan setlerden bir tanesi de vampir seti. Öyle kolay kolay herkese çıkacağını zannetmiyoruz ve şu güzel kostüm, bak şu kostümün ben çok çıkmasını istemiştim ama çıkmadı. Ama en çok ben bilirsiniz ki mumya. Sarı mumya. Aşığım ya. Gerçekten aşığım. Başka destansı olarak da şu kostümler de çok güzel. Bayağı güzel. Bu başka neler varmış hemen hızlı bir şekilde biliyorsunuz ki Royal Pass'ten çıkan şu ruh avcısı setimiz var. Sonra başka bakalım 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 bakalım. Toplam yükseltebilir silahlarımız sağda görmüş olduğunuz gibi de toplam 18 tane yükseltilebilir silahlarımız var arkadaşlar. Evet. <laughs> Bu hesaba kankam sen ne kadar para yatırmıştın?
7000 abi.
Tabii efendim.
7000. 7000 lira gerçekten bu kadar kötü hesap çıkıyor mu?
Biraz.
Yani bu kadar para yatırılmış, yüksek bir meblağ yatırılmış fakat o kadar da pek güzel şeyler çıkmamış ama idare eder. En azından bu M4'ün var kardeşim. Bu M4'ün olması da güzel ve zaten 5 seviye M4'ün var. En azından bu M4 seni kurtarır. Harbi diyorum kurtarır güzel kardeşim. Sıkıntı yok. Bunu da 6 seviye yaparsa zaten daha da güzel şeylerimiz olabilir. Araçlarımıza hızlı bir şekilde bir geldik. Araçlarımızdan bir tanesi mor frekans UAZ'ımız ve bir tane de PMGC UAZ'ımız var. Başka bir şey var mı sedanımızda? Bunlarda ooo kardeşim ne güzel şeylerim var senin öyle ya. Keşke benim hesaba da çıksa. Motosikletleri zaten Royal Pass'ten falan çıkartabiliyorlar. Buggy'lerden de Royal Pass, Forza Royal Pass, Destansı falan efsane bir şeyler çıkmış. Başka da bir şey yok herhalde. Aynen öyle. Şimdi en pahalı hesabımıza geçiyoruz. Minimum 20.000 lira yatırılmış bir hesaba geçiyoruz. Şimdi en pahalı hesaba geldik arkadaşlar. Minimum 20.000 lira, maksimum 30.000 lira yatırılmış bu hesaba. Hesapta görmüş olduğunuz gibi arkada bir tane Bugatti Laboratorium midir nedir öyle bir isimli bir arabamız var. Bu hesapta da bize veren tek kardeşlerimize çok teşekkür ederiz. Az otoritesi rankımız ve KD'miz de 4.35. Gerçekten güzel oynuyormuş. Gerçekten harikasın kardeşim sen. Şimdi hesapta kaç efsanevi var, kaç destansı var, kaç epik var, kaç tane yükseltebilir silahlar var ve bu arada bir tane de X-Suite'imiz var. Onlara hızlı bir şekilde bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 adet destansımız var. X-Suite'imiz var burada. Bir tane görürsünüz ki X-Suite'imizde efsane olarak gözüküyor. Efsanelerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, oha, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, maşallah, 62, 63, 64 tane de efsanevisi var. Yükseltilebilir silahlarımıza bakalım. O orada da neler varmış. İki seviye şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane X-Suite'imiz var. Karanlık Efendi zırh X'imiz var. Abi bu çok güzel ya. Sağda görmüş olduğunuz gibi 15 tane yükseltilebilir Silahlarımız var. Bir tane de maskara M4'ü var. Abi çok güzel ve 4 seviye. Abi şu maskara çok güzel. Bu M4 maskara çıkmasını hep istemiştim biliyor musunuz? Ama bir tane bile nasip olmadı. Keşke güzel şeyler çıksaydı. Ama bak burada bir tane de Groza'mız var. Abi sen nasıl ölüm duyurulu. Yani hesabı göre değmiş ama 20.000 liraya belki daha da güzel şeyler çıkartabilirlerdi gerçekten. Oza'mızdan bir tane panda Oza'mız, bir tane de kalkan Uazımız bizi karşılıyor. Başka başka bir sedanlardan hızlı bir şekilde bilirsiniz ki Bugatti, Lavotio, Noi güzel. Aa bu araba harbi çok güzel ya. Ya bu araba şahane bir şey. Apayrı güzellik ya. Bu araba var ya bak, bu arabanın çıkması bu hesabı daha da güzelleşti. Baksanıza abi şu Bugatti'ye ya. Gerçekten 20.000 liraya güzel hesap olmuş ama daha da güzel şeyler çıkartabilirdi. Bakmadığımız başka bir şey var mı diye bakıyorum. Buggy'lerde her zamanki gibi Royal Pass'ten çıkmış şeyler var. Diğerlerimizden zaten bunlar sıkıntı değil. Tank. Torsikletimizden de cehennem sureti var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bak bu da çok güzel ya. Bak bu da çok güzel. Allah'ım milletine güzel hesaplar çıkıyor. Bana o kadar UC hatır diye yatırdık kardeşim. Bize 2-3 bin liralık mı 5 bin liralık mı ne UC yatırdık, bize hiçbir şey çıkmadı ya. Gerçekten diyorum hiçbir şey çıkmadı. Evet hesapları güzel, bayağı güzel yani bu hesabın böyle 20 bin liraya çıkması, dur karakterle oyunu bozmayalım şimdi, bizi dövmesinler. Hesaplarınızı bayağı bir güzel derinden inceledik. Bu hesaplar gerçekten çok kaliteli, ucuz, orta pahalı olarak gittik. En hoşunuza giden hesap hangisiydi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayalım. Dediğimiz gibi eğer sizin hesabınıza da böyle hesap inceleme videosu çekmemi istiyorsanız hemen Discord'umuza gelmeniz gerekiyor. Çünkü hesap bilginizi oradan alacağım. Haberiniz olsun. Bu akşam saat 8.30'da canlı yayındayız arkadaşlar. Yayınımıza katılmayı kesinlikle unutmayın. Sizlerle beraber odalar kuracağız.
Tabii efendim.
Kendinize çok iyi bakın. Hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerden tümünü aktif hale getirmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.